Biz şimdi Taşkent'e gideceğiz. Taşkent'e, Özbekistan'a, zira Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev de zirve kapsamında ikili temaslarda bulunuyor. Bunların yansımalarını alacağız. Karşımızda Şahrubek Alimov var. Şahrubek, Mirziyoyev de ikili görüşmeler yapıyor. Zirvenin önemli bir gündem maddesi onun temasları da. Senden dinleyelim, nasıl yansıyor?
Evet Serpil Hanım, Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev şu an Astana'da ve Astana'daki zirveye katılmak üzere bulunuyor. Dün ikili görüşmeler gerçekleştirdi. Birinci görüşme Pakistan Devlet Başbakanı Şahbaz Şerif'le yapıldı ve Şahbaz Şerif'le birlikte Pakistan ve Özbekistan arasında ikili ilişkileri değerlendirdiler. 2025-2026 yıllarına ilişkin sanayi kooperasyon programının onaylanması ve tercihli ticaret anlaşmasına göre ticaret hacminin artırılmasına ilişkin konular ifade edildi. Afganistan üzerinden demiryol hattının inşaatını hem bir an önce başlatılmasına ilişkin de fikirler ifade edildi. Onun dışında yine Özbekistan Cumhurbaşkanı Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ile de görüşme gerçekleştirdi ve bu görüşmede Çin, Kırgızistan, Özbekistan demiryol hattının inşaatına yönelik fikirler de ifade edilmiş oldu. Çin'le birlikte ticaret hacmi gittikçe artıyor. Geçen sene 14 milyar dolara aşkın bir ticaret gerçekleştirildi ve yakın vadede 20 milyarlık ticaret hedefleniyor ve Özbekistan dış ticaretinde Çin birinci ülke olarak rakamlarda yansıyor. Cizak bölgesinde Çin'in elektrikli araçlar fabrikası açıldı ve Özbekistan'da ilk defa elektrikli araçlar üretime başladı Çin yatırımıyla birlikte. Bunun gibi konular dünkü yapılan görüşmelerde mevcuttu. Pakistan Devlet Başbakanı ve Çin Devlet Başkanı ile yapılan görüşmelerde. Bugün ise Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev Liderler Zirvesi'nde yaptığı konuşmasında 8 maddeden oluşan fikirleri ifade etti, önerilerini sundu. En önemlisi de şunu söylemek mümkün. SCO yani Şanghay İşbirliği Örgütü kapsamında Kalkınma Bankası'nın kurulmasını önerdi ve bu yönde birçok alanda işbirliğinin gerçekleştirilmesi söz konusu. Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in konuşmasından bazı cümleleri aktaracak olursak, dünya nüfusunun %40'tan fazlası Şanghay İşbirliği Örgütü ülkelerinde yaşadığını ve dünya gayri safi hasılasının %25'ten fazlası SCO kapsamında üretildiğini ve bu potansiyelin daha fazla kullanılması için işbirliğinin daha da geliştirilmesi, özellikle işbirliğinde dijitalleştirmenin geliştirilmesi söz konusu. Özbekistan Cumhurbaşkanı'nın bu yönde önerileri vardı. Bilişim teknolojileri ve Dijitalleşme alanında işbirliğinin gerçekleştirilmesi, özellikle lojistik işlemlerinde dijital platformların oluşturulmasına ilişkin fikirleri ve önerileri vardı. Bundan önceki zirve, Liderler Zirvesi Semerkant'ta yapılmıştı 2022 Eylül ayında ve geçen seneki zirve ise çevrim içi olarak gerçekleştirilmişti. Ve bir nevi söyleyebiliriz ki Özbekistan bu sefer Kazakistan'a devretti. Kazakistan'a devretti bu liderler zirvesini ve bu liderler zirvesinden çıkacak sonuçlar hem ŞİO ülkeleri arasında hem yeni ŞİO'ya katılan Belarus işbirliğinde önemli projelerin, önemli yatırımların ortaya çıkmasını getirecek önümüze. Özbekistan Cumhurbaşkanı yine bir önemli konuya da daha değindi. Afganistan meselesi vardı. Afganistan'a en yakın komşu ülke olarak Özbekistan birçok uluslararası platformlarda Özbekistan Cumhurbaşkanı tarafından dile getiriliyor. Afganistan'ın şu anki yönetimiyle işbirliğinin gerçekleştirilmesini önerdi Özbekistan Cumhurbaşkanı. Çünkü bölgedeki barışın sağlanması, bölgedeki ticaretin gelişmesi için Afganistan'la işbirliği önemli olduğunu kaydetti. Özbekistan birçok uluslararası teşkilatların insani yardımlarını Afganistan'a taşımakta, Afganistan'a ulaştırmakta önemli pozisyon yer aldığında kaydetmek mümkün. Bu zirveyle birlikte ne gibi işbirlikleri ortaya çıkacağını söylemek mümkün. 10 ülke ile birlikte ticaret hacminin dünya üretiminin %25'lik ticaret hacminin daha fazla artması söz konusu diyerek sözü Taşkent'ten size bırakalım.